Ertuğrul Bey, siz e, aslında Ordu'da e, yaşadınız. Tabii ki Ordu Milletvekilliği de bulundunuz.
Yaptım
İstanbul Hukuk Fakültesi'nde okudunuz.
Hı hı.
İstanbul'la ilişkiniz herhalde üniversite yıllarından önceye gidiyor muydu?
O tarihlerden.
Onu merak ediyorum.
Üniversite yıllarından önce e, akraba ziyaretlerine gelmiştim ama asıl üniversite yıllarında, altmışların ortalarında başladı ve işte bir kırk yıla yakın İstanbul ünsiyetim var ve aşka dönüştü daha sonra. Çünkü İstanbul gerçekten görenin e, bir daha görmek isteyeceği ve e, gerçekten yürekten bir sevgiyle bağlanacağı emsalsiz bir dünya şehri.
Peki sizin de yani her gelenin olduğu gibi e, İstanbul'la kalpten bir ilişkiniz başladı anladığım kadarıyla. Neler var bu İstanbul'la e, özel ilişkinizin içinde? Okuduğuma göre Süleymaniye'nin özel bir anlamı var.
<laughs> Var, evet. E, ben e, o güzelim İstanbul Üniversitesi binalarında okudum, hukuk fakültesinde. Bayezid çevresinde. Çınaraltı var, e, Sahaflar Çarşısı var, Kapalı Çarşı var, Cağaloğlu Yokuşu var, Sirkeci Eminönü var, o vapurlar var. E, bahar aylarında e, her iskeleye uğrayarak Kavak'a kadar gittiğimiz ya da adalara gittiğimiz vapurlar var. Bir de e, e, anlatmaktan sevinç duyuyorum tabii. <laughs> E, Süleymaniye var. E, Süleymaniye bizim üniversitenin hemen arkasında. O emsalsiz yapı, Mimar Sinan'ın yapısı. E, üniversite yıllarında delikanlılık yılları tabii derslerden ya da başka nedenlerle insanın yüreğine zaman zaman bir hüzün çöktüğü olabiliyor. O dönemlerde ben keşfetmiştim ki Süleymaniye'ye gidince ve bir süre oturup şöyle kubbeye kendimi bırakınca bir süre sonra oradan kuş gibi çıkıyorum. Bu sonra okudum ki bana ait değilmiş sadece. Bana ait diyor diye düşünüyordum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehrinde okudum. Süleymaniye'nin gerçekten böyle ruha şifa veren bir özelliği varmış. Bu çevreyi çok seviyorum. Yani Topkapı Tarihi Yarımada'yı gerçekten çok seviyorum ve şu son iki yıl içinde de mesaimin büyük bir kısmını bu tarihi yarımadanın bir miktar toparlanmasına harcıyorum ama geçen adalara gittim. İki, iki vesileyle iki sefer, birine Heybeli'ye, birine Büyükada'ya. E, Beykoz'a gidip geliyorum. Seçim bölgem Şile'ye gidip geliyorum. E, her taraf çok güzel gerçekten. İstanbul bambaşka bir şehir.
Peki bakan olmadan öncesi ve sonrası İstanbul'la ilişkinizde ne gibi değişme, kırılma oldu? Atıyorum kendi başıma gittiğim, işte anlattığınız Süleymaniye gibi huzur bulduğum yerlere artık gidemiyorum ya da işte bakan olduktan sonra ilişkim şu şekilde değiş, dönüştü diyebileceğiniz neler var?
E, hırçınlaştı biraz <laughs> ilişkimiz. Eskiden ben güzel şeylere sevinip, kötü şeylere hüzünlenip E, yapanların hani içimden biraz kahrederek, e, isimlerini kötüyle anarak yürüyüp gidiyordum. Şimdi böyle yapamıyorum. Biraz da sorumluluk üzerimizde. Nihayet kamusal bir erk tarafından bütün bunlar şekillendiriliyor. Sonunda ve ucunda bir yerde tutmuşuz ama tuttuğum kadarıyla doğru düzgün bir şeyler olsun diye uğraşıyorum. Çok yapılacak iş var gerçekten. Yani bu güzelim dünya şehrinin gözü çıkarılmış bir dönem. Bir sanayi şehri yapılmaya çalışılmış. Gecekondu yığını, trafik keşmekeşi içinde biraz yok edilmiş bir İstanbul var elimizde. Ben de şu anda bunun tabii sorumluluğunu taşıyan insanlardan birisiyim. Tuttuğumuz yerden itibaren biz sorumluyuz. Bazen inanın ki gece uykum kaçıyor.
İstanbul'un e, tercih ettiğiniz bir e, dönemi var mı? Kültürel dönemi, ne bileyim seçtiğiniz kitaplarda çok geniş, katmanlı kültürü olan bir şehir. Ama ben mesela Osmanlı tarihini okumayı daha çok seviyorum. Sizin var mı öyle?
Ben de Osmanlı tarihi okuyorum. Şu günlerde örneğin Halil İnalcık Hoca'nın Devlet-i Aliye'sini okuyorum. Fatih'in İstanbul aldığı bölümlerdeyim. Ama e, İstanbul'la ilgili farklı dönemlerde oku- okuyorum. İstanbul'un galiba imparatorluğun yükseldiği, Roma İmparatorluğu'nun yükseldiği dönemlerde müthiş bir ihtişamı olmuş. Sonra Fatih ve Kanuni arasındaki dönemde de yine böyle bir yükseliş dönemi yaşamış ama bin altı yüz doksan dokuzdan sonra, yani biz Avrupa'da durduktan ve sonra Balkanlarda gerilemeye başladıktan sonra e, bu tarihi merkez büyük ölçüde tahrip olmaya başlamış. Yani tarihi merkezin ihmali ya da tahrip olması sadece Cumhuriyet döneminin ihmali ve kültürel kopukluğu değil. Ondan önce başlıyor. E, buradan zaten Yıldız'a ve Dolmabahçe'ye geçince hanedan e, bu bölge, yani tarihi yarımada bir ölçüde ihmale uğramış. Saray duvarlarına, Hasbahçe'nin çevresine yapışmış olan binaların yerleşmesi e, bin sekiz yüzlerin sonunda bin dokuz yüzlerin başında Balkan göçünden sonra e, böyle bir İstanbul'la ilgili bir ihmal dönemi var gerçekten. Sonra, sonra İstanbul'un bir altın dönemi yok ne yazık ki. Yani Cumhuriyet'in başlarında İstanbul Anadolu'nun çok ihtiyacı olduğu için eski bir payitaht olarak bir süre unutulmuş. Sonra Menderes döneminde tarih duyarsızlığı olan bir imar yaşanmış. Yani vatan ve millet çevre, çevre caddeleri tarihin ortasından silindirler gelmiş geçmiş. Ondan sonraki dönemlerde de işte o gök kafesler, bilmem park otellerle falan bir e, ihmal var. E, Sayın Başbakan Tayyip Bey'in başbakanlığında tarihe sahip çıkma bilinci bir ölçüde başlamış ama arkasından kırıklıklar gelmiş. Son beş altı yedi yıldır bir gayret gözüküyor ama geride bıraktığımız yedi yüz yılın ciddi sıkıntılarla dolu olduğu gözükürse, görünürse içinde birkaç yüzyıl hariç İstanbul'un e, imreneceğimiz fazla bir dönemi ne yazık ki yakın geçmişte gözükmüyor. Şimdi hayal ediyorum bir, yani geleceğini İstanbul'un, yani bir, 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 bir yılda değil, on yılda değil belki ama on on beş yirmi yıl sonra e, tarihe sahip çıkma bilinci, işte bu silüeti bozan yapılara karşı durma bilinci, en azından tarihi yarımadanın kıymetini bilme bilinci gelişirse biz İstanbul'u dünyaya tekrar göğsümüzü gere gere gösterebilecek hale Biz de sahip çıktık. Bu mücevherin farkındayız diyerek.
Bir de aslında önce kendimizin farkında olması lazım ki, değil mi?
Tabii kesinlikle.
Hep yani sonra gelecektir zaten biz farkında olup.
Kesinlikle. Tabii. Yani şimdi sıkıntı çektiğimiz işlerden birisi mesela UNESCO gelip bize e, şurayı şöyle yapın, burayı böyle yapın diyor ki bu uyarıların çoğu haklı. Ben de işin içinde olanlardan birisi olarak bazen diyorum ki UNESCO iyi ki benim bildiklerimi bilmiyor.
İnsana hayaller kurduran şehir İstanbul elbette çok gerçekçi sorunlarla e, meşgul olunduğunda e, hayalleri kırar. Yani hayallerimiz yok olur sorunların içinde. Sizin her şeye rağmen İstanbul'la ilgili e, hayalleriniz neler?
Tabii hayal kurulmadan e, yeni gerçeklere, yeni ufuklara yelken açılmaz bence. O yüzden hayal kurmaya ben devam ediyorum. Birincisi biraz küçük bir hayal. Yani bu Sur-u Sultani'yi çatladı kapıdan Gülhane'ye kadar bütün bu alanı içinde her yapısı pırıl pırıl sahiplenilmiş, özgürlükle gezilebilen müzeler, sergiler ile dolu bir mekan. Topkapı ve çevresini bütünüyle. Oradan Ayasofya'ya taşmak, Sultanahmet Meydanı'na taşmak, Sultanahmet'e kadar taşmak, sonra Divan yolundan Bayezid'e ulaşmak. Yani en azından e, Suriçi İstanbul'da başka batılı ülkelerde gördüğümüz gibi tarihine sahip çıkılmış olan bir yapı. E, bravo, Türkler bu işin kıymetini biliyor dedirttirecek olan bir ortam. Hayalim bu.
Hayaliniz.
Umarım ki ben bunu görürüm.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.